Soğuk bir İstanbul gününden, İstanbul öğlesinden diyeyim hepinize merhaba. Yeniden birlikteyiz. <clears throat> Bu cumartesi gününden hepinize kucak dolusu selam <clears throat> ve sevgilerimi gönderiyorum. Bu arada sesimden de belli olduğu gibi burnum da akıyor. Kusuruma bakmayın lütfen. Şimdi hemen konuya girmek istiyorum. Geçen haftaki mitoloji konusundan ötürü gelen mesajlardan, aldığım güzel yorumlardan ötürü hepinize çok teşekkür ederim. Aslında 2 veya 3 video daha devamını isteyen talepleriniz vardı. Elbette onları dikkate alacağım. Çünkü 2-3 videoya falan da sığacak gibi değil. Orta Asya'da yaşamış, gelmiş, geçmiş bütün kavimlerin söylencelerini, efsanelerini konu alan Türk mitolojisi elbette çok zengin. Ona tekrar döneceğiz şimdi. Fakat bugün sizi geçen hafta yaşadığım bir gelişmeden ötürü uzak bir yere götürüyorum. Bir zaman tüneline götüreceğim. Kapalı Çarşı'da bir zaman tüneline götüreceğim. Evet, birkaç gün önce Kapalı Çarşı'da Çuhacı Han'da ofisi olan, atölyesi olan bir mücevher ustası Haçik Usta ile bir röportajım olacaktı. Oldu da. Çok yakında Aydınlık Gazetesi'nde zaten okuyacaksınız, göreceksiniz röportajımızı. Çok keyifliydi, çok güzeldi ama o röportaja başlayıncaya kadar ki röportaj süresince de ben oradan çıkıncaya kadar zaman tüneline girmişlik hissinden ben kurtulamadım ve de çok da güzel oldu. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Kapalı Çarşı'yı hepimiz biliyoruz. Defalarca da gezdim ben de. Ama Çuhacı Han'a ve onun benzeri hanlara gerçekten hiç gitmemiştim. İlk defa gittim. Çuhacı Han'a girer girmez adresi sormak, nasıl bulabilirim diye karşıma çıkan kişilere sormak için epeyce bir dolaştım ama galiba birazcık da o havayı teneffüs etmek istedim. Galiba birazcık da o zaman tünelinin içinde yol almak istedim. Çünkü Çuhacı Han'ın katlarını dolaşırken o insana kontrol mekanizmasını, otokontrolü hatırlatan daracık merdivenlerini inip çıkarken, atölyelerinin, dükkanlarının önünde hareket halinde, yani hayat o kadar hareketli ki sessiz sedasız görünmesine rağmen o kişilerle bir merhabadan öteye de adres sordum açıkçası. Onlarla konuşmuş olmak da o zaman tünelini bana hızlıca yaşattı.
Çünkü orada ben Ahi Evran geleneğinin yaşadığını ve yaşatıldığını gördüm. Bu da beni çok mutlu etti. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki Anadolu'nun kadim meslek gruplarının terbiyesi, geleneğidir Ahi Evran geleneği. Dolayısıyla ne unutmamız mümkün, ne görmezden gelmemiz mümkün. Böyle bir hissiyat içinde girdim atölyeye de. Haçik Usta da o aydınlık yüzü, nasıl diyeyim, ruhundaki aydınlığın yüzüne yansımış halini gördüm. Çok iyi bir misafirperver, çok iyi bir ev sahibiydi ve de tarihin canlı tanığı. Gerçekten tarihin yaşayan canlı tanığı. O yüzden çok güzel bir röportaj oldu. Ve de kendisine Çileklik adındaki romanımı armağan ettim, hediye ettim o günün anısına. Onun da bir kitabı varmış, açıkçası bilmiyordum. O da bana bu kitabını hediye etti. Kaleme alan Dilek Karagöz, kendisine de buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü röportaj sırasında da epey destek oldu. Ve de emeği geçen İsmail Baştuş, onun da adını anmadan geçemeyeceğim. İkisine de teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi bu zaman tüneli demişken oraya o kadar çok dayatmalar yapılmıştır tahmin edebiliyorum ve de Haçik Usta'nın verdiği bilgilere göre kapitalizmin olsun, liberal ekonomi olsun, neoliberal ekonomi olsun, adı ne olursa olsun ama hepsi değişen, oligarşik biçimde değişen, sermaye her şeyden önce el değiştiriyor hızlıca. Günümüzün modern dünyasında her ne kadar postmodern dönemden geçiyoruz desek bile bu böyle açıkçası. Şimdi orada yani oranın bütün esnafında ben o kapitalizmin girdiğini ya da orada yer bulabildiğini düşünmüyorum ki Haçik Usta da bunu zaten onayladı kendisi. Haçik Kelleci'nin verdiği bilgiler Aydınlık Gazetesi'ndeki röportajımızda keyifle size kendisini okutacaktır. Çok yakında olacak. Şimdi bu konuyu burada bırakmak istiyorum. Çünkü röportaj yayınlandıktan sonra ve sizlerden gelecek yorumlara göre yeniden bu konuyu ele alacağımı da belirtmek isterim. Kapalı Çarşı'daki, özellikle Çuhacı Han'daki esnaflara, orada tanıdığım kişilere, her ne kadar çaycısından esnafın en üstünden en altında çalışanına, çırağına kadar herkese selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Bu arada unutuyordum az daha, çaycı deyince aklıma geldi. Öyle bir fincanda bir kahve ikram edildi ki bana, unutmam mümkün değil. İyi ki hatırladım, yoksa unutup geçecektim. Kahve geldiğinde o çay fincanı, pardon kahve fincanı dikkatimi çekti ilkin.
Fincanın üstünde Osmanlı tuğrası var, üzerinde pardon, yaldızlı bir tuğra işlenmiş. Fakat kulbu ayla yıldız. Yani o kadar güzel sembolik bir logo denecek, sembol denecek bir kulp yapmışlar ki, yani o içtiğim kahvenin fincanı inanın fincandan daha ötesiydi. Niye derseniz ben röportajda bu kadar açık etmedim ama bir fincandan daha ötesiydi derken Osmanlı'nın döneminin ve de içinde yaşadığımız ve yaşatmak için çırpındığımız Cumhuriyet döneminin kısacık ama çok köklü, çok kalıcı bir özetiydi. O yüzden çok önemliydi, unutulmazlarım arasına girdi. Evet, burada bırakıyorum. Zaman tünelinden çıkıyoruz. Şimdiki zamana dönüyoruz. Oraya gitmenizi, o hanı gezmenizi, oradaki esnaflarla konuşmanızı, hatta bir çay içmenizi gerçekten isterim, öneririm sizlere. Şimdi bugünümüze dönersek, ben size demiştim ki daha önceki videolarımda benim işlemeyi çok istediğim kayıp çocuklar konusu. Evet, bu çocukların durumu çok vahim. Şimdi o kaybolanlardan ya da sonra bulunanlardan başına kötü şeyler, evet, pek çoğunun geliyor. Sokak çocuklarından filan değil bugünkü konumuz. Bugünkü konumuz yetimhanelerden, yetiştirme yurtlarından, yani kimsesiz ailelerin çocukları ve de IQ'su yüksek olan çocukları, seçilmiş çocuklar, özel çocuklar ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuda yıllardır süregelen bir çalışması var. Akıllara ziyan, yürek burkan, vicdan sızlatan bir çalışma. Böyle bir çalışma, İnanın ben çalışma demek de istemiyorum ama bunu açıklamak durumundayım. Çünkü değerli meslektaşım, değerli yazar arkadaşım Haluk Özdil de bu konulara değinmişti. Hatta kitap da yazmıştı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı şu: bilgisayar karşısında bile olabilir. Çocuklarınıza çok dikkat edin lütfen. Onların bilgisayarda zaman geçirdiğini düşünüyorsunuz. Hepimiz öyle düşünüyoruz ama izleniyoruz. Hepimiz dahil, sadece çocuklar değil, izleniyoruz, gözleniyoruz. Ve o bilgisayar başında IQ'suna göre, zeka düzeyine göre seçim yapan, program arayan ya da oyun arayan çocuklar birebir tespit ediliyor. Ne mi oluyor?
Şu oluyor. Sonu ölümle bitiyor olsa bile çok acı. Bunu paylaşmak da çok acı. Ama yapmak, paylaşmak görevim, insanlık görevim. Şimdi ülkemizdeki Amerikan üslerini biliyorsunuz. Sayılarını vermeye gerek yok. Sadece İncirlik'ten ibaret değil. Ama bu kayıp çocukların götürüldüğü ya da o deneylerin yapıldığı üslerden bir tanesi Sinop. Sinop'taki üs. Hem Türk üssü var orada hem de Amerikan üssü vardı. Sonra o kötü deneylerden, kötü sonuçlardan sonra oradan alındı, taşındı diyebiliyorum. İptal edilmemiştir. Muhtemelen başka bir yer gösterilmiştir diye düşünüyorum. Ama o 1992'ye kadar, yanlış değilse tarihime hemen bakmak istiyorum. Evet, 1992'ye kadar yapılan deneylerden sonra orada toplu arı ölümleri görüldü. Bütün arılar telef oldu. Sadece arılar değil, pek çok canlı telef oldu. Ama ilk tepkiyi veren arılardı elbette. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde Nevada çölünü çok iyi bilirsiniz. 51. bölgeyi duymuş olanınız da vardır, duymamış da olabilirsiniz. 51. bölge adında bir askeri üs. Değil kapısından girmek, yanından geçmek dahi <coughs> çok özür dilerim, tehlikeli ve de yasak zaten. Hiçbir şekilde yaklaşamıyorsunuz. Dolayısıyla buralarda yapılan deneyler var. O 51. bölgedeki <clears throat> yer altında 7 katlı bir şehrin olduğunu biliyor muydunuz? Oralarda uzay çalışmaları yapıldığını biliyor muydunuz? Uzaya da değil, keşfedilecek gezegenlere yeni yeni üsler kurulan, hatta turistler taşınan gezegenlerde görevlendirilmek üzere, orada yaşatılmak üzere, daha doğrusu görevlendirilmek üzere çocukların hazırlandığını, IQ'su yüksek çocukların hazırlandığını biliyor muydunuz? IQ'su 140'ın üzerindeki çocukların nasıl bir deneye tabi tutulduğunu biliyor muydunuz? Bu deneylerin Maslak'ta yapıldığını biliyor muydunuz? Derin bir uykuya geçirilen çocukların başlarına bağlanılan o elektrotlara verilen elektriğin ve de sonuç alınıncaya kadar, istedikleri, bekledikleri sonuç alınıncaya kadar verilen elektriğin çocukları ne hale getirdiğini, zıp zıp zıplattığını biliyor muydunuz? En sonunda beyin kanaması geçirerek o çocukların hayatlarını kaybettiğini biliyor muydunuz?
Burada sadece Amerika Birleşik Devletleri değil ki, Fransa nasıl bir dönem sömürgelerine göndermek üzere paralı asker, lejyon ararken nasıl ki 3. Dünya ülkelerini seçiyor idiyse, nasıl ki kimsesiz çocukları seçiyor idiyse, nasıl ki Portekiz bizim ülkemiz başta olmak üzere Latin Amerika ülkelerini seçiyor idiyse, Amerika Birleşik Devletleri'nin de şu anda bu deneyler için bu IQ'su yüksek çocukları toplamak için yaptığı şey de aynı, hiçbir farkı yok. Lejyon gençler, ölüm makinesine dönüştürülen gençler gittikleri yerlerde ölüyordu, öldürülüyordu veya ölüm makinesi olarak onlar yok ediyordu. Fransa adına savaşıyordu ya da diğer sömürgeci ülkeler için de aynı şeyi söylemek mümkün. Ama Fransa en çok belirgin olduğu için ve de ülkemizde çok fazla lejyon topladığını bildiğim için, hatta ilk romanımda ben bu konuya yer vermiştim. Lejyon olarak alınan bir gencin yaşam öyküsüne değinmiştim. Onlara bir cennet vaat ediliyor. Onlara yüksek maaşlar vaat ediliyor. Onlara yüksek rütbeler vaat ediliyor. Ama öldükten sonra ölüler hesap soramaz ki. Hangi rütbe, hangi yüksek maaş, hangi cennet? Dolayısıyla bu ne olur çocuklarınızı yanınızda tutmak, bir lokma ekmekle bile olsa büyütmek varken lütfen yurtlara bırakmayın. Lütfen birilerinin yanına bırakmayın. Çocuklarınıza sahip çıkın. Şimdi bugünlük burada bırakmak istiyorum. Evet, çok tatsız bir konu bu ama işlenmesi, güncellenmesi gereken bir konuydu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Yeniden görüşünceye dek, mitoloji konusunda buluşuncaya dek hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.